Merhaba arkadaşlar, PUBG Mobile oynuyorum. Bugün ambar modundayım, takımlı. Direkten hemen bam güm dalsam mı diye düşünmeye gerek kalmadı.
The blue team has scored for the first time.
Daldım ama kill'i bana vermedi.
Reloading.
Ya bırak arkadaş, nasıl ya? Ne oldu ya? Böyle bir şey yok arkadaşlar ya. Böyle bir şanssızlık, bahtsızlık yok ya. Bırak ya, nasıl oluyorsa.
Cover me. Reloading. Expired. No mercy.
Ne oldu?
The blue team is in the lead.
Uyan de uyandırdınız lan. Hadi lan.
Kill. Cover me.
Mermi değiştirmeseydim yine iyi kurtulduk ha.
Reloading. Cover me.
Vay, mermi değiştiriyordum arkadaş ya. Hiç olmadı bu iş.
The red team doesn't have a lot of time left.
Ne oldu, ne oldu? Biraz geç açıldım, farkındayım. Vay be, son anda. Adamlar iyi gelmeye başladı. Ha. Orada. Tamamdır. Gel.
Killing spree for the red team.
Hadi be. Son anda alırlar büyük ihtimalle bizimkilerden. İlla bir kişi. Ki aldı arkadaşlar. İlk bölümde arkadaşlar biraz geç açıldım. 8 kill aldım ama inşallah ikincisinde 10-15'i bulacağım. Devam et diyelim. Bizim takım bayağı iyiymiş. Devam edelim hemen arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar istediğiniz oyun olsa yorumlar kısmına yazın. Hemen bir ikinci bölümü çekelim hemen 2 dakikada. İkinci bölümde 10 kill'in üzerine çıkmam lazım. Ya ben aslında 15-20 kill alıyorum da bir şanssızlık var ki bu şanssızlığı kıracağız. Al bakalım. Hızlı bir şekilde gidelim. Daha var süre biliyorum. Şu M249'u varsa onu aldık mı görür onlar. Buradan gelmezler diye düşünüyorum. Kesin buradan gelir.
The blue team has scored for the first time.
Ne oldu lan? İlk kanı ben alırım tabi. Sen mi alacaktın?
Ne oldu oğlum? Combo yaparım lan sizin oraya gelir. Hayırdır, ne oldu? Daha nereden sıkıyorlar diye bakıyor ya.
Killing spree for the blue team!
Yani çok az. Hadi be. Bu sefer olmadı. Sıkıntı yok arkadaşlar. Devam. Bekle. Ver onu, ver ver ver.
The blue team is in the lead.
Ya sıksana artık ya. Sıkmadı arkadaşlar. Sıkmalıydı. Geliyorum, bekle. Sen dur orada.
Expired!
Lan dur, görmedim ha. Vay be. Sen dur orada, dur bekle. Sen dur, sen dur. Sakin ol sadece, ben geliyorum. Yok ya bunu. Oo, güzel hareket, bekle.
Sen dur bakalım. Beni görmedi herhalde. Büyük ihtimalle görmedi diye düşünüyorum ama. Ha. Hadi be, son anda. Sorun yok. Bu arada adamlar yaklaştı ha şaka.
No mercy!
Vay be. Hep bu adam vuruyor beni arkadaşlar, niyeyse. Hep bu adam ha. Sen dur. Dur be. Gene aynı adam ha. Bana taktı. Seni vurmadan rahat etmeyeceğim ben ya.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Nerede o? O beyazlı inşallah ölmemiştir. Ya yapma şunu. Şu 14 barajına kaldık ha. Ya bu beyazlı bana taktı ya. Çok sinirimi bozdu ha.
Great! You're about to win! The red team doesn't have a lot of time left. Target down!
Hadi. Çok güzel. Harika arkadaşlar. Harika bir kill. 18 kill. Daha ne olsun ya.
Ve kazandık arkadaşlar. Büyük ihtimalle liderim herhalde. Benden daha iyisi de yoktur diye düşünüyorum. Benden daha iyisi varsa bravo, helal olsun. Aynıyız lan biz bu adamla. Saymam ben bunu. Ben bunu saymam. Bir bakayım. Evet arkadaşlar, adamlarla aynıyım. Benim asist 1 diye adama verdi MPV. Yani birinciliği. Saymam ben bunu. Şimdi o adam benden bir kill biraz fazla yaptı diye MPV oldu. Söyleyemedim de neyse. Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup yorum yapıp beğenirseniz sevinirim. Ve arkadaşlar görüşmek üzere.